Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Ercan Havalimanı'na teknik cihazların gelmesi halinde 30 Ekim itibariyle test uçuşlarına başlanacağını, 15 Kasım'da ise havalimanının yeni terminal binasının açılışının yapılacağını duyurdu. Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, Gönyeli Belediyesi'nin birleştirilmesinin bölge insanı ve seçmeninin onayı alınmadan yapılmaması gerektiğinin altını çizdi. Gönyelili olan Amcaoğlu, Gönyeli Belediyesi'nin adını Gönyeli Alayköy Belediyesi yapabilirsiniz. Bu konuşulmalı. Yasa içinde yapılacak değişikliğin onayı alınır ama bizim onayımız olmadı. Bizi üzen bu dedi. CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman, Olgun Amcaoğlu'nun Gönyeli Belediyesi'nin birleştirilmesinin bölge insanı ve seçmeninin onayı alınmadan yapılmamalı açıklamasına ilişkin yorum yapmıyorum dedi. Ekonomi ve Enerji Bakanı Olgun Amcaoğlu, benzin ve euro dizele bir Türk lirası indirim yapılacağını açıkladı. Fenerbahçe'nin Cristiano Ronaldo ile prensipte anlaştığı iddia edilmişti. Ancak Ronaldo ile ilgili transfer iddialarının gerçeği yansıtmadığı ortaya çıktı.